Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane daha videoya başladım. Bugün çekmiştim gerçekten. Neden bir tane daha çekeyim dedim. Canım istedi. Şu an saat 12'ye geliyor. Bence abone olursunuz yani. Şimdi ben bir kez Sam'i oynamıştım. Bayağı güçlü. Çünkü ultisi bedavadan hem geldiği için bayağı iyi. Sam'le oynayacağız da. Bakalım iyi oynayacağız bak. Böyle attığımızda 2000 götürüyor. Aha bas. Alpha go. Arkadaşlar görünmüyor. Şöyle. Hayır, yenildim ya. Son 300'de ya. Öf. Sen de gerçekten çok iyi oynardın ya. Nasıl yenildim ben ya? Öf. Bir kere de şeyi seçelim. Dynamike'la ne kadar iyi oynadım Poyraz. Hadi bakalım. Dynamike'la daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü Dynamike prosu. Prosu daha değilim de şeyin prosuyum. Kimin prosuydum ben ya? Şurada bir Fang var. Fang hemen yemeyelim. Fang içinden diyor ki babaannemin amcası, amcamın da babaannesi. Fang içinden bunu biliyor. Fang kaçıyor. Şimdi buraya geleceğim. Hala gözükmüyor. Bu nasıl bir şey ya? Çok komik. Acaba geleceğim. Bu tarafa gelelim. Şu kutuyu alırlarsa bekleyeceğim onları. Hadi gelin şu kutuya ya. Bunlar daha çok savaşmak bekliyor. Uy! Abi yine gözükmüyor.
Öldürdüm bunu. Oh! Dedim geldi bizi öldürdü ya. Kaçıncı olduk? İkinci olduk. 85 kupa kazandık. İyi. Güzel. Cordelius'la mı oynasak? Kimle oynayalım? Frank'le mi oynasak? Kit'le oynayak mı? Kit de iyi. Kit'le bir oynayalım bak. Kit'le çok iyiyim ben. Yani atladım ya birine. Arkadaşım yanıma gelirse zaten onun bir şansı olmayacak. Yani. Ben de geri falan olursam çok güzel. Abi kaçamadım. Kaçamadım. Abi kaçamadım ya. Üf. Bugün kitle kasacağız. Acaba video güzel olacak mı? Birazcık boğazım ağrıyor, bekledim. <coughs> Oldu şimdi. Zaten kitimiz 2000 oldu ya. Yani mesela şöyle bir 8500 canlı biri. Abi hala gözükmüyor, bu ne? Şeyleri yapamıyorum. Bak bunlar gözüküyor. Bir oyunu açıp en baştan yapayım mı? Şimdi bak. O beni nereden buldu? Abi bu ne? Emz beni nasıl buldu? Bence biz Dynamike'la devam edelim. Bu videoya bir 100.000 like yapıştırın. 100.000 like zaten atarsanız gerçek yüzümü göstereceğim. Like atın, abone olun. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Orada kırmızı abone ol tuşu var arkadaşlar. Ona tıklayın. Çok güzel olur tıklarsanız. Şöyle Clancy'yi seçtim. Clancy'de arkadaşlar şunu kullandığımızda artı bir aksesuar almadık. Yeter ya. Hep unutuyorum bunları. Oo, bir tane kolt var. Şöyle koltuğu bir tane sıktık. Kol. Ben koltuğa taktım abi bak. 2 gümüş olursa koltuğu yendim ben. Bu ne? Etrafımı sarıyor. Tamam ben gene buralar. Oo. Crunch. Clancy ya.
Abi ne tarafı sıktı bak. Kaydırın abi, ne tarafı sıktı. Tamam. Klasiğiyle devam. Artık hep arkadaşlar ölmediğimde yani kupa eksi yemedik de hep tekrar oyuncu arkadaşlar. Eksi kupa yersek karakter değiştiriyoruz. Bunu siz belirliyorsunuz. Nasıl derseniz şöyle geldi bir de Mahmut. Şunu açtım bak. Hem şeyimiz abi nasıl? Melodi bizi öldürdü. Eksi kupa yedik. Bakalım abi efsanevi karakter seç. Tamam. Kimmiş olur. Tamam, efsanevi karakterden bir tanesini seçiyoruz. Enlerli kazanan diyelim. Abi sence kimi seç? Bence Surge'ü seçelim. Surge çok iyi. Surge High Direction. Şu anlık arkadaşlar 7 dakika oldu da. Surge. Hayır gel bak. En sevmediğim şeye bak. Bir adamla dövüşüyorum. Söylüyorum yine eksik koyarım. Abi destansı karakter seç tamam. Kimmiş? Yiğit tamam. Yiğit'e gelsin bu. Şöyle arkadaşlar en çok kupa dersek. Destansı bebeğimiz var. Bebeği seçelim. Bebeği seçtik. Bibi çok iyi. Hala yok. Şöyle bir çıkıp bakayım. Gelmiyor. Hayır. Öleceğim. Buraya gelirse zaten.
Poyraz.
Ya baba.
Sen bir şey yapmışlar.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Ben gelince mi kapattınız klimayı?
Ben birbiriyle devam ki.
Baba senin saçına bir topik alalım. <laughs>
Niye?
Sıkmaya.
Niye niye?
Siyahlaştırıyor mu ya?
Benim saçım zaten siyah ya.
Abi Bibi'nin bunu çok seviyorum bak.
Beyazlar var ya. Arada düğüne müğüne giderken.
O bak iki tane beleş yıldız aldık. Çok iyi. Oyun
Yere döktünüz mü?
Regis.
Çay var mı?
Çay yok ki.
Tamam.
Yani Yağmur saat kaç olmuş çay yapıyorsun ya.
Ben gece 3'te de içerim baba. Gece 5'te de içerim. Benim için saat çok farksız bir şey.
E doğru, senin için farksız da bizim için farklı işte.
Ne alakası var? Ben de aynı saatte kalkıyorum. Hayır yani midem gece daha çok alıyor her şeyi.
Yani yatacağı zaman şey mi içilir ya?
Ya şu poşetleri bir daha şu masanın üstüne koymuyor şu ekmek poşetlerini ya.
Şimdi bekliyorum.
Hep şey çıkıyor, boyası çıkıyor onun
E
Aynı bak gelince.
yazıları.
sen koymuyorsun ne?
Vallahi.
Anne masayı bir silsene ya.
Sen de
Baba.
Baba yerleri
dolaşıyorsun. Bir o yana gel, bir o yana gel, bir o yana gel, bir o yana gel, tamam mı?
bir şey.
Ya baba sus ya. Öf.
Aa.
Ne oğlum?
Sesimiz YouTube'da. <laughs>
Yok.
Bunu sakın yüklüyorum meydana bak YouTube'a.
Benimle de konuşmasaydın.
Ya Poyraz ne diyorsun oğlum sen?
Poyraz.
Konuşmasaydın yükleyeceğim ki.
Sakın paylaşma.
Git dişlerini fırçala diyorum sana.
Sakın onu yarın okuldan gelince sessiz evde çek.
Allah
Ben de
Ama Poyraz,
Allah.
konuşmuyorum ya.
ama bir de hiç konuşamadın. Canım öyle istedi, şimdi oyuna başlamak istiyor. Adam böyle konuşur mu yani?
İstiyorum.
İnsan daha güzel konuşur. Bak, kitap okumadığı için konuşması yok.
Evet.
Hı.
Onu sil yeniden çek yarın.
Yarın bak evde gündüz sil.